Arkadaşlar selamünaleyküm. Ee, beyler hayırlı bayramlar. Ramazan bayramınız mübarek olsun. Arkadaşlar bu kuşlar akşam mezatta olacak. Gaziemir'deyim. Gaziemir'de Murat abinin yanındayım. Ee, Murat Mert'in teyzesinin oğlunun kuşlarını aldık beyler azaltmadan dolayı. Murat abi kuşları buraya çekecek. Ee, arkadaşlar burada biraz kuşlar izledik. İyi kuşlar. Aralarında genç kuşlar var. Aldığım kuşlardan genç kuşlar var. Dört tane yavru var. Dişiler var. Bir tane damızlık erkek var. Dokuz tane kuş aldım. Ee, devamı var mı? Var. Şimdi buradan bir yere gideceğiz. Ahmet abinin oraya bir on on beş tane belki oradan çıkar.
O kadar çıkmaz. <laughs> O kadar çıkmaz.
<laughs> Bayram. Beyler bu bayramın şekerleri de bunlar. Aldığımız kuşları şöyle göstereyim. Bir tane çakal dişi. Şöyle bir tane erkek. Bu erkek dönüyor muydu abi?
Evet.
Beyler bu erkek dönüyor. Bir tane böyle yeşil boncuk, dişi mi bu?
Erkek.
Dişi değil mi?
Erkek.
Erkek mi bu? Uçuyor mu abi?
Uçuyor.
Beyler bu erkek de uçuyor. Dönüş var mı?
Yok, genç güvercin ya.
Genç beyler. Dört tane yavru şu. Mesela şu mavi batak mavi bir yavru. Sazlı dişi var burada bir tane arkadaşlar. Üç tane yavru burada var. Bir tane de eski kanlardan şöyle damızlık bir erkek var.
Sazlı dişinin işi yok.
Sazlı dişinin eşiymiş arkadaşlar bu dişinin. Erkek burada. Yavruları dönüyor.
Evet.
Beyler yavrular dönüyor. Kuşların sahibi bu arkadaş. Murat abinin teyzesinin oğlu. Selamünaleyküm. Nasılsın abi?
Hayırlısı olsun.
Ben konuşamam diyor. Sakasının arkasında Murat abi teyze oğlu topu sana attı.
Hayırlısı olsun. Alan arkadaşlara hayırlısı olsun.
Allah razı olsun.
Bir şey rakı içmem gerek benim.
Rakı içmeden konuşmam diyor.
Evet.
Senin teyze oğlu maliyetli çıktı Murat abi. Ne diyorsun?
Evet, evet, evet. Maliyetli. Rakı içmeden konuşamıyor.
Rakı içmeden konuşamam. Bir dahaki sefer o zaman. Ram, Ram, bayramın ikinci günü kuşlar mezatta olacak arkadaşlar.
Hadi
Hayırlısı olsun.
Bu kuşları kaçırmayın.
hayırlısı olsun. Hayırlısı.
Cemil Usta da burada. Bir selam ver istersen.
Merhabalar. Herkese hayırlı bayramlar cümleten.
Dönek camiasına. İzleyeceğiz mi kuş?
İzleyeceğiz, izleyeceğiz.
Murat abi arkadaşlar.
Ahmet şimdi.
Şambeli, Namder Şambeli Murat Mert. Murat abi de güzel bir dönek var. İzlemek isteyenler bayramdan sonra gelebilir mi Murat abi?
Buyursun gelsinler.
Arkadaşlar çok iyi bir dönek var. Ben de gidemedim izlemeye ama gideceğim bayramdan sonra.
Başımızın üstünde yerimiz var. Buyurun gelin.
Dönek merak olan herkesin izlemesini tavsiye ederim. Ahmet abi sıra sende. Şimdi senin oraya gideceğiz.
Vallahi hayırlı bayramlar. Ben de çok kuş yok. Beş tane güvercin anca çıkar birader.
beş tane bilemedin on tane çık.
Üç, beş yani öyle bir şeyler veririz yani.
Dönen de çıkar inşallah aralarında.
Aralarına illa dönecek yani.
Daha önce almıştık Ahmet abiden. Kümesler de şöyle güneşten görünmüyor. Tezcan abi bir selam ver ya. Dönek camiası senden haber bekliyor.
Selamun aleyküm.
Ne zaman uçuracaksın dönek?
Selamun aleyküm. Her zaman. Her zaman kardeşim.
Astrolist dişinin yavrularını izleyeceğiz mi?
İzleyeceğiz nasipse. Hayırlı bayramlar.
Beyler Tezcan abi de diyor her zaman var diyor bende.
Hayırlı bayramlar.
Kümesler şöyle göstereyim. Güneşten görünmüyor. Murat abi kuşlar burada mı uçacak artık?
Evet. Bundan sonra buradayız Allah'ın izniyle.
Beyler Murat abi Sarnıç'tan buraya taşınacak. Kuşları buraya taşıyor. O yüzden buradan dokuz tane kuş azaltıyoruz. Kümes boşalsın diye. Kümes boşalınca Murat abinin kuşları da burada uçacak. Alanlar hayrını görsün. Bu kuşlar da iyi kuşlar arkadaşlar. Kötü kuş değil. Bilginiz olsun. Zar zor ettirdi. Zar zor on tane çıktı. dokuz tane çıktı.
Evet, evet.
Yerine gelecek kuşlardan dolayı bunları çıkaracak. Uçmamış dört tane yavru var. Yeme düşmüş. Yem su içiyor değil mi abi?
İçiyor, tutunmuş ya, yeni tutumluk yavrular.
Yiyor, içiyor. Uçuyor, uçuyor.
Havaya tutundurdun mu?
Tutunmuş.
Uçuyor. Ben uçuruyorum. Yavrular uçuyor.
Yavrular havaya tutulmuş arkadaşlar. Öyle paspal kuşların yavruları değil. Dönecek bunlar.
Vantilatör.
Evet.
Zaten palın, pal, dönen palın yavruları.
Bravo vantilatör. Aynen.
İki pal yavru, dönen palın yavruları.
Şu batak mavi şu arkadaki pal mı?
Erkek palın yavru. Şu pal,
Boncuklu.
İkisi var.
pal, iki pal. Ortaya enfli, bir de götü benli.
Bu ikisi.
Babaları, tabii babaları anaları.
Evet.
Dönen palın yavrularıymış arkadaşlar bu ikisi.
Evet. Erkek dönüyor. Babaları iyi.
Sen bunlarda plaka var, takmışlar yavru.
Var var. Hepsinde var.
Hepsinde marka var.
Hepsinde marka var.
Kuşlar bunlar arkadaşlar. Evet. Son söylemek istediğim bir şey var bayram için.
Hayırlı bayramlar olsun.
Eş dostlar.
Herkese iyi bayramlar.
Özellikle söylemek istediğim birisi, söylemek istediğim bir şey var mı abi?
Bayramını kutlarız.
Camiadan birisine.
<laughs>
Yok.
<laughs>
<laughs> Selam olsun
Selam olsun.
Allah razı olsun.
herkese.
Hayırlı bayramlar arkadaşlar.
Hayırlı bayramlar, selamlar.
Görüşürüz.
Hayırlı bayramlar.
Akşam kuşlar mezatta olacak arkadaşlar. Görüşmek üzere. Ahmet abinin oradan da biraz alacağız. Takviye yapacağız. yirmi otuza tamamlarız inşallah.
Hakikaten güzel dönüyor.
Arkadaşlar e, ikinci kümesteyiz. Ahmet abinin oradan bir on tane dönek aldık. iki tane Şahin var hoca. Döneklerden dönenleri söyleyelim Ahmet abi. Şu dönüyor muydu mat? Toparlayan.
Mat o yeni başladı birader. O değil.
Yeni başlamış.
Sazlı erkek dönüyor.
Şu en baştaki sazlı erkek dönüyor abi.
Sarı boncuklu dişi dönüyor.
Sarı boncuklu şu akkol dişi dönüyor.
Bu günlük erkek çok güzel dönüyor.
Kuyruksuz çok iyi.
Aynen.
Dönüyor.
O götü benli. Zaten bunların hepsi birbirine şu bak kaşına.
Götü benden hangisi abi? Şu akkol.
O daha yeni yeni başladı.
Ha şu Galaça mı götü?
O değil, o değil.
Galaça mı diyorum?
Bak şu kaşınan var ya, kaplamalı o.
Kap, kaplamalıyı diyorum. Kaplamalı dönüyor.
Ha, dönmüyor. Daha yeni başladı onlar.
Ha, dönmüyor.
Ha.
Ha, yeni başladı.
Ha, başka bu dönenler bunlar.
Şu anda hazır üç tane dönem var.
O dişi o uçmaz.
Şu dişi uçmaz.
Bu dişi o uçmaz. Onların annesi o.
Damızlık. Şu akkol dişi uçmaz arkadaşlar.
Ha, aynen.
Hepsinin annesi.
Onların annesi.
Bu erkek yeni başlamış. Çok iyi diyor.
Bu erkek şimdi ayağı şey oldu söyle de.
Ayağı şimdi toparlıyor. Sıkıntı yok. Şu kuyruksuz dönüyor.
Kuşlar onlar.
İyi. Sazlı dönüyor. İyi.
Kuyruk kuş karşı kuş hani fark etmiyor.
Şu kaplamalı olan burguya başlamış. Daha yeni. İyi kuşların yavrusu. Şu bademli sarı boncuklu
O onlar ben daha hani çıkarına geliyor çok yani sert güvercin.
sert.
Ha, bıktım anam sert.
Şu pal dişi kırılıyor. Kır, kır, yani ince ince kırılmaya başlamış.
O değil, o ince. O aman aman değil, ona bir şey diyemem yani.
Az önce uçtu kalktı gördüm ben arkadaşlar. Ufak ufak çevirmeye başlıyor. Bu sarı boncuklu dişi dönüyor arkadaşlar.
Dönüyor. Bunların ikisi kardeş. Bu iki sarı boncuklar kardeş.
Şu sarı boncuklu ikisi kardeş.
Bu anne. Bunları anne ve oğul yaptım.
Şu annesi arkadaşlar öndeki, şu ikisi kardeş.
Ha.
Erkek dönüyor mu bademli? Tahta badem.
Erkek de başladı aynı.
Erkek de başlamış.
Sıkı ama sert yani. Hemen de her, her kuyrukta cevabı yok.
Döner. Arkadaşlar kuşların bir kısmı dönüyor. Bir tek bu dişi uçmuyor. Şu akkol uçuyor mu abi?
O değil, onu aldım. Benim kuşlardan değil. Ben onu başka kuşlar.
Bu başka kuş. Bir tek yabancı bu kuş var.
Aynen. Depo derdinden benim kuş.
Arkadaşlar Ahmet abi kuşları on tane aldık buradan ama kuşlar da iyi kuşlar. Ahmet abi fazla olduğu için çıkartıyor. Hep dönenleri verdi. Yavrularla uğraşacağım diyor. Aldığımız kuşlar bunlar.
Hayırlı akşamlar cümleten.
Şu kuyruksuz iyi, sazlı iyi, sarı boncuklu iyi, akkol olan güzel, kaplamalı.
Kaçıyor mu? Kuşlara mı?
Ya bunlar dönen elif, dönen eliflilerle falan hepsi bunlar bir kardeş yani.
Şamiler de uçuyor.
İçeride döndü ya.
Dönen Elif'in kardeşleri.
Heh. Bunlar hep bir yani kan. Gördün elifliği de geçmedi bu tarafa. Geçse daha şey olur.
Arkadaşlar bugün Gaziemir'den iki yerden kuş aldık.
Olay var.
Hep kuş azaltma niyetinde oldukları için verdiler. Çıkacak kuş değil ama iyi kuşlar. Alanlar hayrını görsün. Hazır dönenler dört tane beş tane hazır dönen var herhalde. beş tane altı tane galiba. Bir tane dişi uçmaz. Bir tane yabancı kuş var. Şu erkek yabancı galiba. Erkek mi abi?
Bu erkek yabancı. Ha. O muallaktayım, vereyim vermeyeyim erkek.
Erkek mi dişi mi? Erkek yabancı bu. Diğerleri kendi kuşları, kendi yavruları. Alanlar hayrını görsün. Güzel kuşlar arkadaşlar. Bayramın ikinci günü, salı günü kuşlar iadede olacak. Allah'a emanet olun, görüşürüz.
Ben ama rakıyı içsem ben söylerim.
Beyler kuşlarımızı aldık. on iki, on iki tane.
Hadi bakalım.
Ahmet abi şu bir aydınlat tam olarak sen.
Bak benim benim diyorum kuşum havada kaldı. Bak görüyor musun?
Dedim ya sana havada.
Ha, geldi. Ahmet abi söyler misin hangileri güzel şu anda dönüşlü?
Birader kuyruksuz akbaş erkek.
Kur, kuyruksuz ak-, akbaş erkek.
Tarçini akkol erkek olan. Kanatları manatları yolunluk olan.
Tarçınlı akkol.
Kavga etmiş dedim mi o?
Evet.
Ondan sonra sazlı erkek.
Sazlı.
Sarı boncuklu dişi. Bunlar dördüne hemen kefili.
Sarımcık dişi.
Onun içinde sarı boncuklu erkek var. Onlar sıkarına geliyor. Ha daha onlar başlamadı. Sert kuşlarım benim yani.
O dört tanesi şu anda hazır dönüşlü.
Ama o dört tane hazır dönüyor.
Diğerleri de ufak tutup dönüyor.
Diğer mesela o sarı boncuk dedim ya, götübenli vardı, tezcan aldı mesela.
Evet.
O da güzel. Ama o yavru da kızma. Onların içinde üç tane kızma var. Yani erkek oldular, ötüyorlar. Hani uğraşılacak olacak hayvanlar yani.
Eyvallah Ahmet abi, sağ olasın.
Bunların hepsi var. Yani Elifli erkeği de gördün, dönüşünü de gördün, stilini de gördün. Hava bozuk tam uçuramadık ötekinleri sana.
Beyler şu an dört tane hazır güzel dönüşlü var burada. Ee, diğerleri de ufak ufak tutup bırakanlar var. Kırılanlar var. Onları saymadık. Yani dört tanesi şu anda hazır dönüşlü. Ahmet abi şu an on iki tane aldık.
Ya oradaki kuşları alacaklar, dolayacaklar. Yani onlar sıkıntı.
İyi kuşlar.
Ama ben en çok dönen dersen hangisi dönüyor?
Hangisi?
Üzüm gözü diyorum ben onun adını koydum.
Kuyruksuz olan.
Akbaş erkek, yani kuyruksuz olan. Kanat kuyruk beyaz akbaş. Her pırıltıya cevabı var.
Nasıl mesafe? Nasıl mesafe?
Ya mesafe altı metre, yedi metre, sekiz metre.
Her pırılta dönüyor. Sazlı erkek.
Yani ben şimdi onun metre metre hesabını yapamam yani. Sazlı erkek koparına dönüyor.
O sarı boncuk dişinin kardeşi var bir tane sahte bademli.
Sarı o daha dönüyor, o
O daha dönmüyor ama sıkarına geliyor.
Bir sıkıyor yalnız o bir bu- gittiği yere bir dönerse adamı osutturur.
sıkarına geliyor.
Felaket bir güvercin yani bu ama
Yani kuşlar bunlar.
Kuşların diğerleri sıkı, sıkıyor geliyor şu anda.
onlar da zaten bunları vermemin sebebi benim hatırıma verdi ha.
Burgu yapanlar var. O mavi dişi mesela ufak ufak başlamış kırılmaya dönecek yani mavi.
Ay ay ay.
Onları saymıyor bile Ahmet abi.
Aynen. Yani
Beyler görüşürüz. Allah'a emanet olun. Tekrar iyi bayramlar.
hayırlı bayramlar olsun.
Allah'a emanet olun. Salı günü görüşürüz arkadaşlar.